Now here we go, the legend picks up again. It's a brand new world of Beys for showing his friends. When faced with a fight, these players gonna unite. BeyRaiderz, here we go. Six mythic beasts once ruled but now sealed. The enemy brought chaos, his ambition revealed. With the power of the Beys, we'll bring them back again. BeyRaiderz, here we go. BeyRaiderz, we're gonna let it rip. Gonna aim for the prize, the spirit's on our side. BeyRaiderz, we're gonna let it rip. Wrap it up, wrap it up, we're gonna spin it now. BeyRaiderz, here we go. We're gonna let it rip.
Sahada alabileceğimiz sadece bir madalyon kaldı. Hadi fırla Guardian Reviathan.
Onu almana izin vermeyeceğim. Hızlı koş. Berserker Behemoth.
Reviathan! O benim.
Sakın onu teslim etme Behemoth.
Hemen onun üstünden atla.
Ah. Ah. Yani her şey bitti.
Şimdi geri dön Reviathan. Efsanevi canavar. Guardian Reviathan. Şimdi ikimiz de birer kez kazandık ve birer kez kaybettik. Bir sonraki maç gerçek skoru belirleyecek.
Skoru mu belirleyecek?
Aynen öyle. Seninle tekrar maç yapacağım ve kazanacağım. Bundan emin olabilirsin.
Anlıyorum. Peki ya sonra ne yapacaksın? Eğer beni yenersen bir sonraki hedefin ne olacak Armes?
Hmm, bunu biliyor olmalısın. Dünyanın en iyi oyuncusu olarak BeyRaiderz listesinin zirvesine çıkmak.
Zirveye ha? Peki o zaman o karlı ve korkutucu Berkfest Dağı'na gitmelisin.
Berkfest mi?
Eğer gerçekten dediğin gibi BeyRaiderz maçları için gücünü artırmak istiyorsan gidebileceğin en iyi yer orasıdır.
Orada özel bir şey mi var diyorsun?
Heh, gidip kendin görmek zorundasın.
Ha? Bekle. Korkutucu karlı da Berkfest diyorsun.
Efsanevi canavar Guardian Leviathan kılavuz ışığını serbest bırakmak için neredeyse hazır gibi görünüyor.
Ve Armes Navy denen oyuncunun elindeki güçle bunun olması sadece an meselesidir efendim. Bu sebeple sizin emirlerinize uydum Usta Kaiser. Ve ona bir ipucu verdim.
Yani ona korkutucu karlı dağ Burfest'ten mi bahsettin?
Evet, o çok akıllı bir oyuncu. Bundan hiç şüphem yok. Eğer oraya giderse gerçeği mutlaka anlayacaktır.
Vay canına, bu dağın derdi ne böyle?
Birkaç dakika önce gökyüzünde bir tane bulut bile yoktu.
Rachel, bu dağda bir arena olduğundan emin misin?
Evet, büyük arenalardan biri uzun uzun zaman önce Bergfast'ta inşa edilmiş. Eski kitaplarda açıkça yazıyor bu.
Ama bu kar fırtınası varken ilerlememiz mümkün değil ki. Dinlenecek bir yer bulmalıyız.
Ben de öyle düşünüyorum. Hı? Hı? Çığ geliyor, koşun!
Uzaklaşalım buradan hadi.
Orada sığınak var. Hadi acele edin.
Rachel!
Abla!
Devam et.
Abla!
Hayır Jimmy!
Rachel! İyi misin?
Show, acele edin!
Abla!
Şo, şo, şo.
Aa, aa, aa.
Ah, nihayet uyandın. Çok korkmuştum.
Rachel. Aa,
ah, ah, olamaz. Kolun mu yaralandı?
Bu çok iyi geldi. Sağ ol Rachel.
Sen de sağ ol. Beni çığ altında kalmaktan kurtardın dostum.
Ha? Neyse ki kar durmuş gibi görünüyor.
Heya!
Abla, şu!
Hayır Jimmy, bekle.
Yalnız gitme, tehlikeli.
Umarım herkes güvendedir.
İyi olduklarından eminim. Hem zaten şu anda bizim için daha çok endişe ediyor olmalılar.
Bu doğru. Ne? Bu da ne böyle?
Abla, şu!
Ne?
Hı?
Hey! Bizi duyabiliyor musun? Cevap ver!
Hey abla!
Biz aşağıdayız Jimmy.
İkimiz de güvendeyiz.
Abla, şu!
Hemen size yardıma geliyoruz.
Merhaba arkadaşlar. İyi olmanıza çok sevindim abla.
Sizi korkuttuğum için üzgünüm.
Bu kadar hassas olmasanız daha kolay olur.
Yaralandın mı?
Ciddi bir şey değil. Merak etmeyin. Jin, onu unut da şuna bir bak.
Hı.
O şey mi?
Burada harabeler var.
Bu arenanın girişi olabilir mi?
Öyle olsaydı çok iyi olurdu.
Şuraya bakın.
Hı? Kahraman Flame.
Kahraman Flame de kim?
O çok uzun bir zaman önce bu gezegeni kurtarmayı denemiş efsanevi bir oyuncu ama başaramamış.
Az önce efsanevi oyuncu mu dedin?
Bence gidip içeri bakalım.
Evet.
Bu tünel daha ne kadar gidiyordur?
Neden? Korkuyor musun dostum?
Hayır, korkmuyorum.
Bakın.
Ha?
Ha?
Orada bir ışık var.
Arena olabilir mi?
Önce ben gireceğim.
Oo.
Ha?
Bu da ne böyle?
Ha? Ha?
Şu anda neredeyiz biz?
Bunlar oldukça eskiye benziyor, orası kesin.
Evet, bu gezegen zenginken yapılmış. İnsanlar hala BeyRaiderz maçları izlermiş. Ne kadar ilham verici değil mi?
Bence buradaki oyuncu Samuray Frit'i kullanıyor.
O kahraman işte. Flame adlı oyuncu. O katıldığı bütün maçları kazanmış. Hiçbir maçı kaybetmemiş. Bir tanesini bile.
Gerçekten mi? Bu inanılmaz bir şey.
Flame, altı efsanevi canavarla çok iyi anlaşıyormuş. O gizli bahçede yaşamasına izin verilen ilk ve tek oyuncuymuş arkadaşlar.
Bir gün altı efsanevi canavar ortadan kayboldu. Yani bize böyle söylemiştin. Öyle değil mi Rachel?
Hı? Evet.
Ama neden? Altı efsanevi canavar barış içinde yaşıyormuş. Neden bahçeyi aniden bırakmışlar?
Ha, evet, bize nedenini hiç söylemedin.
Evet, bunu ben de bilmek istiyorum.
Ha.
Hmm.
Hmm.
Sonunda açıklamak zorunda kalacağımızı biliyorduk ve zamanı gelmiş gibi görünüyor. Lütfen bunu dikkatlice dinleyin. Hı hı.
Hı hı.
Pekala. Uzun zaman önce iki oyuncu arasında çok sert bir maç yapıldı. Bu gezegenin geleceği o BeyRaiderz maçına bağlıydı ve altı efsanevi canavar da buna dahil edildi.
Ha?
Gezegenin geleceği mi dedin? Bununla ne demek istiyorsun?
Eski zamanlarda kahraman Flame mücadele ederken bu gezegende hiç yenilmeyen bir oyuncu daha vardı. Onun adı Tempest'ti.
Tempest ha?
O çirkin amacını gerçekleştirmek için BeyRaiderz ve altı efsanevi canavarın gücünü kullanmaya çalıştı. Onun planı bu gezegenin kontrolünü ve içindeki tüm insanları ele geçirmekti.
Ne?
Altı efsanevi canavarı kullanmak mı istedi?
Efsanevi canavarların üçünü alt etti. Guardian Leviathan, Berserker Behemoth ve Gladiator Bahamut.
Ha? Bahamut mu dedin?
Ama kahraman pes etmedi. Flame cesaretle Tempest'in karşısına dikildi. Geriye kalan üç efsanevi canavara öncülük ederek Tempest'le mücadele etmeye başladı.
Şimdi koş Samuray Fritz.
Uç Berserker Behemoth!
Geri dön Fritz.
Buna izin vermeyeceğim Behemoth. Onu sahadan çıkar Behemoth.
Sakın pes etme Fritz. Daha hızlı. Tamam, bana geri dön. Ha? Altı efsanevi canavar nihayet bir araya geldi.
Asla! Altı efsanevi canavarın gücünü asla senin eline bırakmam. Aa!
Ne? Aa!
Flame altı efsanevi canavarı bir araya getirdikten sonra nihayet Tempest'i yenmeyi başardı. Buna rağmen altı efsanevi canavar o sert maç sırasında derin yaralar aldı. Bu yüzden kayboldular. Ve bu gezegende çok ama çok uzun yıllar geçti.
Ve zamanla gezegen harabeye dönüştü.
Anlıyorum. Demek gezegenin bu hale gelmesi Tempest'in suçuydu.
Ne kötü biriymiş.
Ha? Ha?
Bu gezegene zenginliği geri getirmek. Yani Flame'in korumaya çalıştığı gezegene. Artık bu bizim görevimiz.
Bu doğru.
Hadi yapalım.
Bu oldukça ilginç bir hikayeymiş.
Ha?
Armes.
Kahraman Flame ha? Yani bu dünyada böyle bir adam mı varmış? Doğru mu bu? Sho Tenma. Hadi maç yapalım. Ben Tusk'ı yendim. Ve şimdi sıra sende.
Sen Tusk'ı yendin mi? Ama burada arena falan yok ki.
Heh, evet var.
Ha?
Ha?
Ha? Bir plaka.
Yani buradan bir arenaya çıkılıyor.
Evet, hadi maç yapalım Sho.
O zaman yapacağım.
Bekle Sho, o kolla maç yapamazsın. Bırak ben halledeyim, tamam mı?
Ama ben...
Sorun olmaz, merak etme. Armes, senin rakibin ben olacağım. Ricky Gills.
Heh, eğer yaralıysa başka çare yok herhalde. Ama sen bana rakip olabilecek kadar güçlü müsün gerçekten?
Heh, senin için yeterince güçlü olduğum kesin.
En azından beni terletmeye çalışsan iyi olur.
Beni izle. Bu arena buzdan yapılmış gibi görünüyor.
Maç sahası da buzlarla kaplanmış.
Beş madalyon var. Kulenin üzerinde sarkaç gibi görünen şeyler de ne?
Onlar madalyonların yakalanmasını zorlaştıran engeller olmalı.
Çok ilginç. Hadi bir an önce başlayalım.
Hmm.
Ricky bu işi becerir mi dersiniz?
O kuleyle başa çıkmak bu maçı kazanmanın anahtarı olacaktır.
Bunu yapabilirsin Ricky.
Hadi bakalım. İşte başlıyoruz.
Hadi gel bakalım. Üç, iki, bir.
Üç, iki, bir. Hadi fırla.
Hadi fırla!
Ee, acele et Gladyatör Bahamut.
Ah! Son hızla git Guardian Reviathan.
İkisi de çok hızlı oldu. Her zamankinden daha hızlı.
Sahadaki buz yüzünden olmalı.
Eh, aralarından geç Reviathan.
Oradan geçersin Bahamut.
Geri gel Reviathan.
Hiç fena değilsin. Tamam, şimdi geri dön Bahamut. Ne?
Sağdaki buzlar yüzünden kontrolünü kaybediyor.
Vay canına. Çok ucuz atlattık.
Devam et Reviathan.
Tamam, hadi hadi hadi. Ben asla pes etmem. Sana güveniyorum Bahamut.
Olamaz.
Maçın sarsıntısı sarkıtları aşağı düşürüyor.
Artık yukarısı da güvenli değil.
Şimdi sıra bizde. Yakala, öne geç.
İşte bu. İyi gidiyor.
Şimdi.
Çok başarılı. Daha kısa sürede dönmek için sarkacı kullandı.
Son madalyon benim.
Kazanan ben olacağım. Sen değil.
Oh, sarkıtlar düşüyor.
Aa, aa! O şeyi hemen sağdan çıkarmanı istiyorum.
Reviathan tam hızla, bütün gücünle.
Sakın pes etme Ricky.
Henüz bitmedi.
Reviathan. Ricky!
Aa, Bahamut.
Reviathan.
Ah, Bahamut.
Zafer benim oldu.
Ah, olamaz. Efsanevi canavar Guardian Reviathan.
Ricky.
Ha?
Bakın, bir kılavuz ışığı.
Efsanevi canavar Guardian Reviathan'ın uyanışına çok az bir zaman kaldı.
Bu doğru mu abla?
Armes, lütfen bizimle gel. Gizli bahçeye birlikte gidelim. Altı efsanevi canavarı da uyandıralım.
Ben hiç kimseden emir almam. Bunu sana söylemiştim zaten.
Tek başına BeyRaiderz maçı yapamazsın ki. Sen bize lazımsın, biz de sana. Haksız mıyım?
O kadar emin olma.
Hı?
Burgfest'e gelmek her şeyi anlamamı sağladı. Evet, artık hangi yolu seçeceğimi biliyorum.
Ha? Hangi yolu seçiyorsun peki?
Yukarıyı. Ben herkesten yukarıda duracağım. Tıpkı efsanevi kahraman Flame gibi.
Madem öyle bizimle çalışmak ihtimalleri daha da artırmaz mı Armes?
Bu doğru. Flame bu dünyayı korumak için maç yaptı. Bunu sen de biliyorsun.
Peki bu efsane gerçekten doğru mu bakalım? Flame'in Tempest'le gerçekten maç yaptığından eminim. Ama yine de...
Bekle, Armes!
Günün birinde yine karşılaşacağız.
Kaiser Grey, sizi Armes Navy ile tanıştırayım.
Kaiser Grey mi?